O iki sıfır ve geldik İtalya-İspanya serisine. Valla ben dün akşam totem yaptım.
Sen evet. Sen Cüneyt Kaşelerlik yaptın.
Sadece e, golü gösterdiler bana çünkü Alem F M'in yayın aracı.
Servise geldi, gol oldu diye mi geldin dedim.
Ha ha.
Ara, anahtarımı almaya geldim. Gol oldu diye geldim ben.
Ben de, de aynı totemi yaptım. Şey, e, kızla seyretmiştim Belçika maçını.
İzlemedim. Şimdi bir kere burada Türkiye Türkiye-İspanya maçı değil.
Yine kızla seyrettim.
Fatih Hoca'nın Türkiye-İspanya maçı öncesinde ilk basın toplantısı. Demek ki neymiş? Doğru planla. Demek ki neymiş? Bir takımı geriye yaslayabiliyormuşsun. O takım İspanya bile olsa en azından oyunu senin üzerine gelmesini değil, oyunu belli yerlerde tutabilmeyi doğru planla yapabiliyormuş.
Ya strateji mantık çok belli. Topla oynama alış yani şöyle senin alışkanlığın olan bir yerden çıkarttıkları zaman atıyorum. E, seneler hiç, hiç İstanbul dışına çıkmamış, Türkiye dışına çıkmamış bir insanı e, altmış yaşına gelince bir anda dımdızlak Avrupa'nın bir orta yerine bıraktığın zaman sudan çıkmış balığa döner mi? Döner. İspanya'dan da topa sahip olma alışkanlığı alıp topu ona vermezsen ne olur? Sudan çıkmış balığa döner.
Burada bir şey ekleyelim. Ee, in, yalnız İspanya e, tabii ki çok büyük başarılar elde etti. Yani hani biz dalga geçiyorduk ya, İspanya iki Avrupa şampiyonu, bir dünya şampiyonu olduktan
Tabii tabii yani. Tabii.
sekiz on on iki.
sonra düşüşe düşüşe, düşüşe geçiyor diye dalga geçiyorduk da e, yani abartıyorduk.
Düşüşe geçişe geçiyor.
Çok normaldir bu olması, bir de bütün dünya buna panzehir üretti. Ama İspanya eskiden, yani Barcelona özelinde düşünelim, e, topu kaptığı anda o topu kaptırdığı anda topu almak üzere olan setleriyle ünlüydü.
Evet.
Şimdi İspanya topsuz oyunda kırılgan. Bir de dün e, birlikte gördük biz yedikleri ilk golü. E, free kick reboundunda dört tane dört tane
dört buçuk, dört kişi vardı.
Onu bu arada onu da hatta bugün Pelle onunla ilgili bir açıklama yaptı.
İtalyan, bir tane İspanyol vardı.
Ee, tam benim yayın esnasında. Ee, gelip yanına şey demiş. Ee, ben serbest vuruştan sonra direkt kalecinin üzerine doğru koşacağım. Ee, sen Pelle'ye sen benim şey gol atan Chiellini e, sen ona göre pozisyonu al.
Kim demiş bunu? Chiellini.
Romalı Mustafa.
Evet. <laughs> Sen ona göre pozisyonu al, ben kaleciye koşacağım diye.
E yine çalışılmış bir
Pelle de hatta farkı hatırlarsanız e, arkasında sol tarafta bekliyor. Yani o da o öbür tarafa doğru pozisyon alıyor.
Ya dün akşam dün akşam ben İtalya'yı tutan bir adam olarak maç öncesi biri bana deseydi ki İtalya iki sıfır kazanacak.
O bile hazırlıklı her şeye.
Baba bir sıfır sıfırı cebe koyalım, uzatmada biz bunları ayıklarız derdim. Dün akşam yine kazanan plan oldu. Yani bu turnuvada olduğu gibi. Yani bu turnuva oyuncu ve yıldızlardan ziyade antrenör turnuvasıdır.
Bravo.
Evet.
Bu antrenör turnuvası da zaman zaman sosyal medyada insanların üf ne sıkıcı takım, üf ne sıkıcı maç.
Gerçek futbolu seviyorsanız keyifli.
Net bir şey söyleyeyim. Turnuvanın en kötü maçı Macaristan-Portekiz maçı. Var mısınız iddia? En kötü maçı
üç üç.
Futbol olarak
Macaristan-Portekiz maçı. Niye? Ya Mehmet Ayan manyak.
Orta sahalar yok.
orta saha. Taktik maktik hiçbir şey kalmadı.
Sen deli misin? Sen deli misin? Millet yıkıldı. Altı gol oldu. Harika goller değil. Antrenör takımları turnuvası gibi bu turnuvaların bu tip maçlar kötü maçlarıdır.
Ki Conte'nin e, dünkü İspanya maçından sonra söylediği cümle işte yani İngilizce olarak hani ideas beat talent, yani düşünceler e, yetenekleri yener.
Yetenekleri yener.
Yani Conte bunu yapıyor.
Peki.
Belçika maçında da aynı, yani Pele'nin e, voleyle attığı gole kadar Belçika maçının senaryosu çıktı İspanya maçında. Almanya'da bunun muhtemelen farklı bir versiyonu olacak. Almanya'da tutmaz bu. Çünkü az önce hani saydınız, Mesut'u var, e, Kroos'u var orta sahada, işte e, Müller'i var. Yani,
Oradaki yenmesi gereken yetenek biraz daha uzun boylu bir yetenek.
yani Kroos'a baskı endeksli olacak muhtemelen ama ha bir de şey, bizim Modric'e baskı yapamamamız gibi.
Kroos bir çıkartsa zaman Mesut boşa kalacak.
E, Hırvatistan maçında Modric sen demiştin. E, Modric'e baskı yapamıyoruz. Çünkü engelliyorlar etrafındakiler. Kroos'a baskı yapmaya çalışacak ama etrafında onu engelleme yetkisi olanlar var.
Üç tane üç tane playmaker var orada.
Evet.
Kroos var, Mesut Özil var e, ve aynı zamanda Draxler var.
O yüzden İtalya şimdi bu sefer daha daha savunmacı bir yapıya, yani Belçika ve İspanya maçlarına nazaran daha savunmacı bir yapıyla başlayabilir o yüzden.
Sıkıştırsan Müller var.
Şeyi de söyleyelim, İtalya ile ilgili e, İtalya bugüne kadar hep A planı tuttu. Ne anlamda? İlk golü attı.
Evet.
İtalya'dan ilk golü yediğin andan itibaren sıkıntı var.
Tabii.
Kımıldatmaz seni.
Almanya'nın bence buna çalışarak geldiğini düşünüyorum. E, ya İtalya bu turnuvanın benzet, yani teşbihte hata olmaz Atletico Madrid'i. Yani ona karşı oynayacak takımların da o seti oynuyor olması lazım.
Hı hı.
Ben Almanya'nın buna hazırlıklı geleceğini düşünüyorum.
İki iyi taktisyen. Yani Löw de çok iyi bir taktisyen.
Bu arada yetmiş beş ile doksan arasında ikinci gole kadar İspanya'nın yalnız çok kaçırdığı da gol var.
Evet. Ki zaten İspanya, şey, İtalya düşüyor anda. Yani zaten
Ben Beşiktaş Çarşı'da izledim. İspanyol bir grup vardı.
Abi bir şey söyleyeceğim.
ha.
Yani e, De Gea mı flaşörlere yanan bir kaleci şu anda? Buffon mu? De Gea. Yani şey olarak söylüyorum.
Evet.
Avrupa'da.
Refleks olarak.
Tabii tabii.
Avrupa'da De Gea'nın flaşörleri yanıyor.
Tabii.
Biri yanılmıyorsam yirmi beş yaşında, biri otuz sekiz yaşında.
Buffon otuz sekiz yaşında.
Tamam. Ama bana De Gea'ysan o top sonrasında, yani free kick sonrasında o golü yemeyeceksin.
Doğru. Orada
Sektirmeyecek.
Çünkü Gianluigi,
yanlış yere plonjon yapıyor.
Tabii tabii.
Gianluigi Buffon seksen sekizinci dakikasında belki İtalya kupayı alacaksa o hareketi yapıyor.
Taffarel kurtarışı o.
O Taffarel kurtarışı. O yüzden yani deneyim çok önemli bir şey ama De Gea türünde bugün flaşörleri çok yanan bir adamın e, o pozisyonda dört adamın da rebounduna o topu çıkartmaması lazım. Benim görüşüm. Ben kaleciden fazla anlamam. Son